Lan şu direk var ya çok. Direk tam var ya.
Islanıyor orada adam ya. Yağmurluk giymiş balık tutuyor.
Yüzümü kapatma bari, kız yanımda tut dekorları.
Aa.
Göstereceğim birazdan.
Yağmurluk giymişler, balık tutmaya çalışıyorlar insanlar.
Herkes mekana geldi hacım.
Hacı işte bu kadar, alo. Video çekelim hemen. Harika. Harika bir şey bu.
Adam birisi de oradan inmeye mi çalışıyor, çıkmaya mı çalışıyor? Yukarıda baksana. Aha aha iniyorlar oradan bak, görüyor musunuz? İnmeye çalışıyorlar oradan.
Muhteşem bir şey. Millete bak abi. Oha. Sosyal mesafe sıfır.
Düden şelalesi böyle dökülüyormuş yani.
Uzaylı görmüş köylü gibiyiz lan.
Bence de.